Arkadaşlar, bugün devam çekiyoruz. Popobu çölünün ikinci partı. Deniz, nereye gidiyorsun lan? Hayır. Popobu'yu yapacağız Deniz, gel. Popobu çölünü yapacağız. Hayır, Popobu'yu yapacağız. Yapamadık. Teknik sorunlar yaşandı. Ne yapıyor lan o? Kıyafet miyafet olmuş. Evet. Lastik baba postak kadastak. Bu ne oğlum? Bu kadar. Neredesin lan? Oğlum ben gel.
Ben takıyorum.
Allah Allah. Gel.
Para. Bitmez bendeki borçlar var.
Ona 125 para toplayacağız. O ayı kaldı sadece. Para toplayacağız. O paralı ayı. Şeyde bir yerde işte. Aldığın yerde. O çevir. Düşüyorum.
Arkadaşlar.
Bir dakika.
Sende borç mu var?
Dur, çok ses yapmayalım. Tamam, şöyle böyleydi. Sonra şarkının sesi fazla geliyor ya. Şöyle girdik. Hatta dur, ayarlardan oğlum nereden ya? Sesi nasıl yapacağım? Müzik kız ana ses seviyesi.
Hüseyin.
Ana ses seviyesi ne la?
Hüseyin.
Allah söyle.
Hüseyin.
Tamam, böyleydi. Lan! Deniz baş bir Buldum. Deniz garip bir yer buldum. Hop. Ya hav hav deme ya, Allah Allah. Köpek değilsin sen. Hayır, sadece Ege köpek olabilir. Çünkü onun karakteri köpek.
Ben
Çıkmadı sana.
çıkacak. Yalancının şeyi.
Hop. Hadi bu heykelin burnunu kıralım. Kırılmış burun. Kırdım lan. Tipe bak. Çok komik oldu. Neyse, paraları almaya devam edelim şöyle. Pıtır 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 pıtır. Bu arada orada bir ayı vardı. Onu diğer videoda hala yükleniyordur muhtemelen. Diğer videoda açmıştım onu. İzlersiniz onu da. Paraları topladık şöyle. Kum ordusu. Çok büyük ordusu. Paraları topla. Paralar topla. Yiyorsunlar. Yiyorsunlar. 2, 4, 8 para. Tek sıra, tek sıra, tek sıra. Uy, acayip bir combo yaptım. Hop şöyle. Öyle böyle de çöpe bomba da bam bam.
Tamam babam geldi.
Şöyle. Uç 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 uç.
Hüseyin kaç abonen var?
Efe.
Kaç abonen var? 100 mü?
Ünlü değilim ben.
100 abone Hüseyin hadi.
Ya gitme.
Hadi. Hadi Hüseyin günlük kaç dolar alıyorsun?
Ya ben niye bir aboneyim? 1 dolar. Ama açmayı bilmiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu Okulla birlikte Minecraft. Şöyle. Oo, arkada çok değişik şeyler yaşanıyor. Siz öğrenmeniz daha güzel olur. Bu ne lan? Ha, burada da bir şey var. Bu ne? Ben de geldim.
Zaten bir tane daha şey yaptığım yer var.
Ya
Onu da izleyin. Benim her videomu izlemeyin. Neyse. Sen sus. Ya zaten sen videodasın, daha ne istiyorsun? Oturmayı sadece ben yapabilirim. Hop. Kaç. Hop. Geliyor. Geliyor.
Hüseyin.
Woohoo. Woohoo. Bom.
Minecraft'ta eşekle beraber.
Woohoo.
Hayır, eşeğimi öldürüyor.
Para.
Eşeğimi öldürüyor.
Para.
Şey gibi yedi ineğimi öldürmüyor.
İneği de öldürdüm.
O bir kere yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla.
Evet.
Brumbun.
Eşek ama
Beni sen ne kurtardın ya?
eşekleri öldürür mü?
Hop.
Bir şey yapma.
Çok ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Hatta neden istiyorsun? Ya borçlarını kapatmak için almıyorum ben bunları. Çocuk borçlandı ya. Squid Game'i katıl. Allah Allah. Squid Game'i katıl. Orada borçlarını katlar.
Ben de benim ya. Gelirsen 50 dolar veririm.
Yok.
1000.
20'den daha fazla.
500. 600. Savaş. <laughs> Kazandım.
Doğru. Her şey.
Yaşasın.
Benim 50 doları ver dedim.
Savaşı kazandım.
Evet.
Neyse para kazanmaya devam. Canım
Yine kimi kurtardın?
Da bu yakında olmadı ya.
Açıklar yerde yolda yürüyüşü şeydi.
Gerçekten bazı var yok.
Belki bir şey
Bazım gitti. Boğazımın gidemez.
Ya bunlar da
Evet geri döndüm. Ve kuzenim oradaki adam almaya gitti. Orada bir tane paralı adam var. Onu almaya gitti. Ben de azıcık dinlendim.
Muallim.
Azıcık geçti. Hop. Ama ben para toplamaya devam ediyorum. Çok acımıyor artık ya. Geçti.
Ay öptüm dedik mi?
Acıyordu. Ha orada.
Tamam.
Hop devam. Ay yürümüyordum. Ha. Bu ne lan? Aa. Burada şey var. Bu arada bende anahtar kaldı lan. Anahtar kaldı bende.
Kurtarmadım.
Adam göstermiyor ki. Şey sen kurtardın ya. Fezli bir ayı kurtardın ya o yüzden.
Kurtardım o.
Aha. Tamam o zaman şimdi.
Konuştuk evler değil mi?
He?
What the?
22 paradan mı kaldı? Kaç para kaldığını hiç bilmiyorum. Paralar nerede?
Ben bir bütün izmeye gidiyorum.
Aa gibi neyse gibi. Kaptan beni de al. Teşekkürler kaptan. Geçiyorum. Ben de bilmiyorum. Geç hadi. Dur. Kara gönüllü. Ham.
Evet, kalbin altındasın.
Ham. Hemen hemen hemen. Hemen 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 hemen.
Sakin ol Mr. Baba.
Sakin ol adamı.
Burnu.
Çok
Hop.
Birisi eve gidelim ben. Yemin ederim.
Allah kadar seni
Allah kadar seni çok.
Sakın sakın sakın.
Kaptan kaptan.
Ben kaptan doldurmak.
Denizin kafasında zıplayacağım. Ya.
Sen aslan parçasısın Hüseyin.
Ben niye aslan parçasıyım?
Arka bak kaç tane konuşan var.
Anlıyorum bu şarkı
Nerede lan burada? Geçtim kaptan.
Lan niye düştün?
Geldim. Orada paralar var. Paralar gözüktü. Uçuyor benim.
Benim söylüyorum.
Hayır.
Yap yap yap.
Sen yeter mi?
Deniz. Birazcık daha yaklaş. Annem izin vermiyor benim. Annem bana şeyde söyledi. Gelmeden önce söyledi. Al beni de al kaptan. Denizde adamı unuttun. Tamam.
Nereye gidiyorum işte bak.
Sür bak. Oğlum beni düşürdün. Lan. Oğlum bir şey değil mi? Lan. Sen de ne oldu dedim oğlum ben. Dur.
Tamam oğlum ben daha
Deniz bir dur. Bak.
Oğlum şimdi alırsa gemi gider mi?
Gidiyor. Git bakalım.
Ya gidiyor da daha hızlı gitmez.
Bak gidiyor. Hatta uçuyor bile.
Bu çarpıyor.
Bak çarpıyor. Git bakalım. Burada lan. Ay kaptan. Kaptan gemi çizildi kaptan. Kaptan in, ben sürüyorum ya.
Genel devlet mi genel devlet? Gerçekten bir şey genel devlet mi genel devlet mi?
Öldüm ki.
Sen genel devlet mi genel devlet?
Lan hadi idam edeceğim beni.
Belki. Genel devlet mi genel devlet?
Hayır nasıl?
Bu olarak. Bu daha çok hoşuma gitti.
Koş.
Ya bu
Birazcık da ben süreyim lan.
Tersici? Ne?
Sen arkaya girsene.
Ne yapıyor?
<laughs> Hey, siz niye gemiye bindiniz?
Çünkü ben görmüştü.
Sen gaysin. Kaç.
Ya benim musluğu yaptım sana.
Uç.
Kolay mı?
Uç. Uç. Bak. Ki. Volvo. Hop. Gurla. Da. Toto. Dita. Yapa. Zata. Toto. Kika. Allah kafamı vurdum. Zing zing. Al şunu. Az kaldı.
Evet, her gün altı yapıyor.
Oh.
Hey, ATV çekebiliyor mu?
Bilemiyoruz galiba.
Gel bir deneyelim.
Para. Neredesin lan? Geldim dur.
Biliyor musun?
Abi ne var? Ama. Oğlum daha yeni fark ettim lan. İmo. Oh, şu dedim. Deniz alacağım dedim. Oğlum orada niye daha söylüyor? Allah Allah. Lan. Lan sen geç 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 geç. Poponu ye. Oğlum. Oğlum bug'a giriyorum ben de. Ben de bug'a giriyorum. Acayip hızlı. Öleceğim. Ay. Oh, çok ses.
Oğlum.
Oh. Ondan sonra işimiz olmuyor. Neyse. Herkes alana bakacağım ben.
Şurada.
İtiraf etti. Ne? Ne oldu?
Ne diyor?
Bir de bir sıkıntımız var Deniz. Hala kutuyu bulamadık.
Niye kutuyu bulamadık ya?
Daha kutuyu da bulmamız lazım.
Kutuları bulmamız gerekiyor.
Ben seviyorum. Orada zıpkın var.
Çünkü senin bu oyunu becerebildiğin tek şey kutu bulmak.
Hı. Ulan iglo var.
Evet var.
Hayır ya, İglo'yu ben yaptım. Sus.
Kumdan iglo var.
Var ona.
Biliyorum.
Ve burada bir penguen var.
Burada bir izleyen var mı?
Çölde penguenin ne işi var?
Abi.
Hüseyin.
Koş.
Evet, her gün şu şeyin altına yapıyor.
Aha. Bu arada bir harita var ama benim umurumda değil. Lan bu ne?
Hepsi Mercy.
Oğlum burası su altında kalmış lan.
Ne sordun mu?
Ne?
Don var mı?
Oo.
Hüseyin nasıl?
Dur ver.
İçinde sulu mulu bir şeyler var. Ben uçarak atata boom. Oğlum inişim çok güzel ya.
Sen kapasitesi. Sen kapasitesi. Sen hadi hadi hadi. Sen hab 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 hab. Videoda mısın?
Evet hala videodayım ve orada bir şeyler görüyorum lan.
Ha? Videoda mısın hala?
Evet. Dur.
Ya Hüseyin Mercy.
Gidiyorum ben.
Dedim Mercy. Hüseyin'i şu an ezmek istiyorum ama ezemiyorum.
Deniz şurada bir şey var lan.
Ne var yine Hüseyin?
Bir dakika. Bakacağım.
Mercy.
Fotoğraf moduna geç. Fotoğraf modundan bir şey bakıyorum.
Bu dev ayıcıkta bir tane gizli yer var mı?
Yok galiba, sadece burnu kıvrılıyor. O da neden oluyor hiç bilmiyorum. Lan bu ne? Allah tamam.
Evet, her gün altına yapıyor.
Aha! Deniz sandığı buldum.
Dur geliyor mu?
Ya buraya nasıl geçeceğiz biz?
Ne?
Oğlum.
Kucak çekmişim.
Bir dakika. Aklıma bir şey geliyor da.
Gemiyle geliyorum.
Oha! <laughs>
Gel.
Aa, penguen yine çıkmış ya.
Gitti Mercy.
Abi 8 tane maç yaptım. Hepsini de ben aldım.
Gitti Mercy.
Lütfen şu şeyleri söyleme.
Gemiyle gel Deniz.
Buralarda benzin lazım.
Çabuk gel.
Hafızalar Hüseyin'e lazım. Bilemiyorum ki hatta mı kalmış mi?
Oğlum biz oraya nasıl gidebiliriz lan?
He?
Biz oraya nasıl gidebiliriz? O kutuyu almam lazım benim.
Gemiyle.
Takipçilerim için almam lazım.
Şey oluyor mu? Şeyi.
Ne?
Direğe çıkabiliyor mu?
Bilmiyorum, deneyeceğim ben onu.
Direğe çık kutuya.
Tamam onu sonra sen alırsın. Ama 2 dakika.
Şey dışına çık atla.
100 değil. Ol. Gel lan.
Gel. He.
Hızlı gel. Allah!
Ne?
İn.
Ben bindim.
İn.
Sen geç geç.
İn in atla.
Tamam. He. Şimdi anladım ne dediğini. Aha. Dur bir dakika.
Dur düşme.
Aa, Deniz gitmeseydin lan.
Niye?
Bırak. Telefonu bırak.
Tamam dur. Hareket etme.
Bir daha.
Tamam mı?
Tamam.
Daha sonra da sen düşüreceğim, ben atlayacağım, tamam mı?
Tam sakinsin. Her an düşebilirim. Lan her an düşebilirim kelimesinin neresini anladın? Tekrar bineceğim. Bug'a girdi oyundan, ne yapayım? O kutuyu almak için her şeyi yapacağım. Evet, o kutuyu alamadık ama o kutuyu alalım yani. Çünkü çok sinirlendim. Çok sinirlendim ya. Lan bu ne?
Maymunsun sen.
Hiçbir şey istemedim.
Maymun.
Gider misin? Tamam.
Maymun.
Hop. Koş oğlum. 23 dakika olmuş.
Sen maymunsun.
23 dakika olmuş. Ve o altınları kendi başıma bulacağım.
Onları bak ya.
Aa, ne yapıyor lan bu? What the fuck? Akçe bulucu. İzledim. Evet, video bu kadardı ve nedense yumurta kafalıyım. Diğer videoda başka bir karakter olacağım. Başka kostümler alacağım. Değişik kostümler alacağım. Video bu kadardı. Bye bye. Bye.